Bir yere kadar toparlayabiliyorsun yani. Hoş değil. <coughs> Cloudflare Tunnel neden ücretsiz? Onların bu işten karları ne? Ya Cloudflare'in gelir modeli anladığım kadarıyla daha çok işte <clears throat> business, affedersiniz. Business e, iş yerlerine hitap etmek biraz da. Ve işte sen ücretsiz seviyeden giriyorsun. Daha sonrasında yukarıya çıkmak istersen, daha fazla özelliğe ihtiyacın olursa e, business seviyesine yükseltiyorsun. İş modeli bu. Ama ücretsiz kısmında da en önemli özelliklerini veriyor zaten. İşte esas soru işareti, Cloudflare bu kadar insana neden bu kadar ücretsiz DDoS koruması? Çünkü başka hiçbir Cloudflare gibi DDoS koruması veren bir site yok abi. Bunu birinci elden yaşadığım için araştırdım e, saatlerce, biliyorum. Yani para karşılığında koruma, ücretsiz Cloudflare gibi veren birisi yok. İşte ben bunu videoda anlatınca birisi yazmıştı ki abi hem koruma istiyorsun hem parasız olsun diyorsun. Haklısın ama Cloudflare niye o zaman <laughs> ücretsiz veriyor bu kadar korumayı? Yani bu işten bir çıkar olması lazım. Ee, yani çoğu kişi honeypot olduğunu düşünüyor. Devlet destekli olduğunu düşünüyor. Çünkü Cloudflare'e sen e, bütün siteni veriyorsun. Full S S L sertifikalarını da veriyorsun. Bütün içerideki şif- e, şifrelenmiş verileri de görebiliyor. Tabii S S L sertifikanı kendin kurabilirsin istersen, onu aşabilirsin ama default ayarlarda genelde herkes o şekilde kullanıyor. E, bütün içerideki verileri görebiliyor falan. Yani böyle olmayabilir. Böyle bir teori var ortada. E, inananlar var. E, günün sonunda soru işareti ama Cloudflare parasını bir iş modeliyle var. Yani hiç, hiç iş modeli yok değil. E, Cloudflare gerçekten büyük firmalara da büyük hizmetler veriyor. Hem C D N olarak hem DDoS koruması olarak falan filan. Bu arada Serkan Kaplan Root üyelerimiz arasına katıldı. Desteği için teşekkürler Serkan. Ee, yayın